<sighs> Çok yoruldum ya. Çok da sıkıldım. Film izlemekten aşırı sıkıldım. Acaba Brookhaven köyündeki kişiler ne yapıyordur? Neyse artık ben de uyuyayım, gece oldu. Saat 3 olmuş, benim haberim yok. Neyse. Ya kıyafetimi de değiştiresim yok ya. Böyle uyuyayım. Şöyle perdeleri de kapatayım. Hemencecik. Ay. Elimi yüzümü. Ay dişimi fırçalamadım. Hemencecik dişimi fırçalayayım. Pip. Tamam. Şimdi gidebilirim. Yani uyuyabilirim. Ay çok uykum vardı zaten. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Işığı açık unutmuşum. Ben uyurken her zaman ışığı kapatırım. Neyse kapatayım en iyisi. Uyu. Tamam. Uf, aşırı susadım. En iyisi aşağıya gidip su içeyim. Bakayım. Su yerine meyve suyu içeyim. Ne zararı var? Uy, çok susamışım. Neyse uyuyayım.
Ay, çok uykum vardı zaten. Ya sabah oluyor ya, ışık çarpıyor işte. Bir uyuyamadık ya. Keşke susamasaydım. Neyse. Ay, elimi yüzümü yıkamadım. Zaten her zaman elimi yüzümü yıkamayı ihmal etmem. Fışır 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 fışır. Bugün başka bir şey mi giysem ya? Bu sefer ben gerçekten yapmadım. Of, neyse ya. Yesem. Hayır, bu taraf çok sağlıksız. Sağlıksız değil de yani. Dondurma da sağlıksız. En iyisi waffle yiyeyim. Bu ses ne ya? Hmm. Bu ses eksikti ya. Neyse. Galiba okuldan geliyor. Zaten okulda bize yakın. Bitti sonunda. Ne yapsam, dışarıya mı çıksam? Ay, bu dinlediğim müzik de çok güzelmiş. Neyse. En iyisi üstümü değiştireyim. Zaten havada çok sıcak. Bu üstümdekini değiştireceğim. Hemencik değiştireyim. Başka bir şey giyeceğim. Ne giysem? Hayır. Hayır. Hayır, ben şimdi yürüyüş yapmak istiyorum. O yüzden doğru düzgün bir şey hissedeceğim. Ay, bu ne? Doğru düzgün şeylere basamıyorum. Şu nasıl? Hayır ya. Çok sevmedim. Ay, her şeyi çarpıyorum. Çok güzel. Ama belki başka şeyler de vardır. Bir bakayım. Smile. Hayır. Çok sıcak olur. Bence bu güzel yani. Evet, bu güzel. Kulaklığımı çıkaracağım. Ve müziğimi çıkarmayacağım. Çünkü yürürken müziğe bayılıyorum. Neyse. Dur.
Hemen. Bu ne? Güzel bir şey seçmiyorum. Hayvanım sanmıyorum. Bunlar ne? Ha, çok güzel oldu bak. Çok eşleşti. Bunu alacağım. Bir de böyle bir tane şey alacağım. Tamamdır. Dönüşümüm. Giyinmem hazır. Yürüyüşe de başlayabilirim. Arabamı almayacağım. Zaten adı üstünde. Yürüyüş. Sabah yürüyüşünü ihmal etmem. Oh. Bu ne ya? Baksam mı? Yok bir şey. Neyse. Aa, burada bir tane pastacı varmış. En iyisi birazcık iyi şey ver. Ay, bir tane cupcake alayım. Zaten kahvaltıda da çok şey yememiştim. Şöyle bir tane alayım. Tamam. Kartımı ödeyeyim hemen. Ay. Çok güzelmiş. Bir AVM'ye mi gitsem? Evet, en iyisi sinema izleyeyim. Zaten kredi kartımı da getirmişim. Bir tane Cops filminin biletini almak istiyorum. Tabii ki de. Bir tane patlamış mısır. Tamam. Teşekkürler. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Yum yum yum, çok güzelmiş. Hem de kremalı, en sevdiğim.
Tamamdır. Film bitti. En iyisi gideyim ben de. Hemencik evimize gidelim. Şu taraftan gitmeyi istiyorum. Tamam, araba geçmiyor. Hızlıca. Tamam. Ay. Şimdi ne yapsam, ne yapsam? Şömineyi mi yaksam? Hayır ya. <laughs> Niye şömine yakıldı? Ben şömineyi yakmamıştım. En iyisi çamaşırları koyayım. Zaten çamaşırlar da çoktu. Sonra da üstümü değiştiririm herhalde. Ay, bu nereden çıktı? Çamaşırlar, çamaşırlar neredeydi? İşte burada. Tamamdır. Koyalım hemen. O, koyabiliyormuşuz. Tamamdır. O zaman kadar ben de gidip üstümü değiştirebilirim. Tuvalete gidip elimizi yıkayalım. Şunu çıkar. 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 Durun. Aslında benim fikrim var. Yok. Bulunmadı. Yok. Hayır.
Ne giysem? Dur, benim bir fikrim var. Hemen çıkart. Tamam. İlk öncelikle buraya geliyoruz. İlk öncelikle ama bir tane şunlardan seçiyoruz. Hayır. Ben okula mı gidiyorum ki onu giyeyim? Evdeyim farkındaysın. Hayır, asla. Ay. Bu güzel. Şimdi şuraya giriyoruz. Kıyafetinizin görünmemesi için bunu takın. Görünmüyor bir şey. Neyse. Altta da aynısı var. Sadece birazcık alta gitmemiz lazım ve gördüğünüz gibi şurada tamamdır. Ayaklarımıza ne takacağız diyorsanız buraya gelin. Şu short şeyine. Sonra istediğiniz bir ayakkabıya tıklayın böyle. Ben mesela şunu istiyorum. Buna tıkladım, oldu. Saçımızı da değiştirmek istiyorsak ben siyah yapmak istedim. O yüzden siyah yazdım. Eğer Türkçe yazarsam gelmiyor. Nedense. Ay bu ne? Ben bunu mesela sevdim. Şunu giydim. Buraya gelmiştim. Saçımıza örecek bir şey bulmamız lazım. O yüzden black yazdım. Çok tatlı şeyler geldi. Ben mesela şunu sevdim gayet. Ve yüzümüzü değiştirmek istiyorsak da buraya geliyoruz. Ay hayır. Ben silmemiş miydim bunu? Şöyle yapıyoruz.
Geldik buraya. Ay ne taktım ben böyle ya. İstediğimiz bir tane tatlı bir tane seçiyoruz. Ben mesela bunu sevdim. Aslında şu da olabilir. Evet bu olsun. Çantaya geliyoruz. İsterseniz sırt çantası, isterseniz boyun çantası. Ben boyun çantasını sevdim. O yüzden bunu tıkladım. Ben beyaz istiyorum. Çünkü eğer siyah yaparsam belki güvenmeyebilir. Dur ne? Ah, yazmayı unuttum. Neyse geldi. İstediğimiz bir şeye tıklıyoruz işte. İşte. Bu tatlı olur diye düşündüm ama pek güzel olmadı. Yeni gelmiş çantalar bence çok kötü. Eski hatırlıyor musunuz ya? <laughs> Ne güzeldi. Neyse. Şu anda güzel. Gayet. Ama bulamıyorum bir şey. Bu yüzden benim de sinirim bozuluyor. Bu güzel işte. Ya çanta mıydı? Çanta nerede? İşte burada. Ay. Ay hava çok sıcak. Dur fan. Her gün dilim tutuyor niyeyse. Niyeyse. Ay sonunda ya. Seninlik. İstediğimiz bir tane aksesuar alıyoruz. Çok tatlı oldu <laughs> bence. Ama gece olmuş, benim haberim yok. Ya daha saat 8 ya. Bence yetmez. Dur, telefonum neredeydi? Nereden çıktı? Telefonum nerede? İşte bir bulamıyorum. Bir şuralara bakayım. Yok burada. Masaya koymamışım. Yatağıma hayır. Hayır yok. Kim? Ya elbiselerde ne işi var bunun ya?
Hemencik saate bakayım. 9 olmak üzere. Ben 12'de uyurum. Neyse birazcık takılayım telefonumda. TikTok'a gireyim, YouTube'a gireyim. Yıkanmış mı? Ha, yıkanmış sonunda. Ya nereye gitti ba? Ha? İşte burada. Tamamdır. Ya, tamamdır, hemencik yukarıya koymaya gideyim. Zaten bu evde tek ben yaşıyorum. Ay. Televizyon açayım, belki bir şeyler vardır. Bir süre sonra. Dinlen, dinlen, dinlen. O telefonum çalıyor galiba. Alo, merhaba. Efendim. Üzgünüz ama evinizi terk etmek zorundasınız. Niye? Neden? Çünkü görünüşe göre komşular çok rahatsız oluyormuş sizin yüzünüzden. Neden ki, ben bir şey yapmadım. Evinizde hep YouTube, TikTok çekiyormuşsunuz. Onlar da sesinden dolayı çok rahatsız oluyormuş. Ama herkesin hakkı bu. Yok. Evinizi terk edin çabuk. Valizinizi toplayın. 5 dakika içinde evdeyseniz sizi hapse atarız. Tamam. Görüşürüz. Nasıl olabilir bu? Nasıl? Nasıl olabilir bu? Hayır. Hayır. Bu evi terk edemem, yoksa evsiz kalırım. Valizimi hazırlayayım en iyisi. Sonuçta elbiselerim. Evcil hayvanım. Evcil hayvanım nerede? Ay, bir yerlere saklanmıştır hem. Hemen şöyle bakayım. Ya nerede bu?
Ay hadi gel canım. Gidelim. Ama valizimi hazırlamam lazım. Valizim odamdaydı. Hemencecik şuradan valizimi alayım. Tamam. Kıyafetlerimi doldurayım en iyisi. Hemen şöyle doldurayım. Aa, paramı da alayım en iyisi. Şöyle paramı da aldım. Kapatayım. Telefonum zaten cebimde. Diş fırçam, tarak, yorgan, yastık. Tabletim hayır. Bilgisayar da önemli değil. Ne yapsam? Başka ne alsam? Ha, yemek yemek yemek. Belki orada aç kalabilirim. Yemek yemek. Heh, işte. Param var ama yine de olsun. Sonsuza dek idare edemem. Tık tık tık. Tamam. Ne alsam başka başka. Arabamı da zaten alacağım. Şöyle saksım. Burada da bir tane saksı varmış. Aa, paralarım burada. Birkaç aksesuar kalmış burada. Hemencik alayım. Eşyalarımı da aldım. Alayım şemsiye, kitap, çantam. Dur çanta takayım en iyisi. Çanta çanta çanta. Hayır. Şunu çıkarmak istiyorum, dur. Ay gitme. Nasıl? Güzel bence. Çantamı da aldım. Başka bir şey kalmadı herhalde. Eşyalarını da zaten aldım. Arabamı da alsam gidebilirim artık. Çantama bir şeyler koyabilirim aslında. Ne koysam ki? Elma falan koyayım. Şöyle çık çık. Tamam. Evim, seni çok özleyeceğim. Görüşürüz. Huh. Evin kilidini de zaten benden aldılar.
Ay bir gidin ya. Zaten rahatsız oluyorsunuz benim seslerimden. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, en iyisi yolda gördüğüm şeye gideyim de. Galiba kaldırmışlar. Üf. Nerede kalacağım ki ben şimdi? Otelde mi kalsam? Hayır ya, izin vermezler. Zaten beni evden kovdular. Bir yerde sığınırım herhalde. Ah, ben bir şeyler getirmişim. Yorgan, yastık falan. Onlarla bir tane küçük bir ev yapabilirim. Değil mi kedicik? Tamam. Yatak da koyayım. Şöyle eşyalarımı şey koyayım. Dur, hayır, bu adil değil. Çünkü eşyalarım var ya. Tabii çantama koyabilirim hepsini. Şöyle çantama koyayım. Çık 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 çık. Tamam. Valizimi de şöyle koyayım. Tamam. Böyle yastık yorgandan da yatak yapayım bir küçük. Gece boyu da uyumadım zaten. Hemencik yapalım. Tamam. Artık evim yok. Çok üzgünüm. <laughs>